Burçin'in mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün menümüzde ne var Elizciğim?
Ben annemden tatlı istedim. Annem bana böyle bir tatlı yapacak.
Acaba ne hazırlayacağız bugün?
Ama tadını da çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Bol soslu, içinde krema varmış. Böyle bir tatlı.
Ben birazcık bahsedeyim mi?
Evet.
Tamam. O zaman tatlımızdan bahsedelim. Sizlere bugün harika, pratik ve inanılmaz lezzetli profiterol hazırlayacağız.
Evet.
Hadi gelin hep birlikte malzemelere göz atalım. Pratik bir profiterol yapacağım dedim. Nasıl pratik yapacağım? Profiterol hamuru hazırlamakla uğraşmayacağım. Onun yerine kedi dili kullanacağım. Sonrasında her pastanızda kullanabileceğiniz harika bir pastacı kreması tarifi veriyorum size. Onun için bana gerekli olan şey 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı şekerim var, 1 tane tüm yumurta kullanacağım, 2 yemek kaşığı nişastam var, 2 yemek kaşığı da unum var. Kremamı pişirdikten sonra 1 paket krem şanti ve şekerli vanilin ilave edeceğim. Sonrasında çikolatalı sosumuzla taçlandıracağım. Hadi gelin hep birlikte hazırlamaya başlayalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kedi dili yani bizim aynı kedimize benziyor. Kedi dili yani böyle kedi dilinde kurabiye gibi yani böyle yumurta görünüyor. Kedi dili böyle mi olur ki? <laughs> Hadi.
Hadi gel bakalım nasıl olurmuş.
Acaba nasıl olur?
Evet, öncelikle tüm malzemelerimi ilave ediyorum. 2,5 bardak sütüm vardı. Hemen sütümü ilave ediyorum. Sonrasında bir bütün yumurtamı koyuyorum. 2 yemek kaşığı unum var. 2 yemek kaşığı nişastam var. Ben buğday nişastası kullanmayı tercih ettim. 1 çay bardağı da şekerimi ilave ediyorum. Ve kalınlaşana kadar, güzelce pişene kadar karıştırarak devam ediyorum işime. Bu süreçte yumurtanın hızlı pişmemesi için sürekli karıştırmanız önemli. Orta ateşte fokurdayana kadar ve kalınlaşana kadar pişiriyoruz. Kremam pişiyor. Kremamı arka tarafa aldım. O sırada ben çikolatalı sosumu hazırlayacağım. 2-2,5 su bardağı kadar sütüm var yine. Sonrasında da bir paket çikolatalı sos kullanacağım.
Sosumu da ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bir yandan da kremamı karıştırmaya devam ediyorum. Sosum da kalınlaşıp fokurdamaya başlayınca hazır olacak. Sonrasında soğumaya bırakacağım sosumu. Pastacı kremam hazır. Görmüş olduğunuz gibi yoğun bir kıvam aldı. Şimdi kremamı başka bir kaba koyacağım. Sonrasında üstünü streç filmle kaplayacağım ve kabuk tutmamasını sağlayacağım. Çikolatam da harika görünüyor. Kremamız hazır. İlk soğuğu çıktı. Şimdi üzerine bir paket krem şanti, bir paket de vanilin ilave edeceğiz. Yardımcı olur musun Elizciğim?
Alırım.
Hadi bakalım, sen şimdi krem şantiyi dök içine. Evet. Ben de o sırada karıştırayım bir güzel. Sen.
Kar gibi.
Evet, şimdi vanilini de koyar mısın içine? Güzelce yediriyorum. Tamamdır. Teşekkür ederim. Güzelce karıştırıyorum. İyice harmanladıktan sonra bisküvilerimi içine kıracağım. En sonunda da çikolatalı sosla birleştireceğim.
Anne nasıl kırdığını bana da söyler misin?
Tabii ki şimdi beraber yapacağız. Kremamız hazır. Şimdi kedi dillerini şöyle irili ufaklı içine kırarak profiterolümüzün hamur kıvamını vereceğiz. Kedi dillerimizi de ilave ettik. Güzelce kremayla buluşturuyorum. İyice harmanlanana kadar karıştırıyorum. Sonrasında çikolata sosum da soğuyunca üzerine ilave edeceğim. Çikolatalı sosum da hazır, karışımım da hazır. Şimdi çikolatayla buluşturma zamanı geldi tatlımı. Bir 2 saat kadar dolapta dinlendireceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Pratik profiterolümüz hazır. 2 saat dolapta soğuttuk. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Like atın, abone olmayı unutmayın. Bir de yani bu serilerin tadına bakın ya. Bütün videolarımızı umarım izlersiniz. Çünkü nefis nefis tatlılar yapıyoruz. Çatlak kurabiye videosunu da yapmıştık. Tabii ki onu da çok beğendiğiniz yaptınız. Ama bu videoda Çatlak kurabiyeden daha güzel de olabilir. Çok merak ediyorum. Yineden like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.